Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projeleri kapsamında Düzce'de de Tarım İl Müdürlüğü tarafından yürütülen proje için çiftçilere alet ve ekipman dağıtımı gerçekleştirildi. Daha önce belirlenen ve fındık budama eğitimi alan yüz elli üreticinin en az üç dekar büyüklüğünde fındık bahçesine sahip olması, yeniliklere açık, öncü çiftçi vasfında olması tercih edildi. Tarım İl Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen dağıtım törenine Vali Cevdet Atay, Tarım İl Müdürü Necdet Çiçek ve destekten yararlanan çiftçiler katıldı. Vali Atay ve İl Müdürü Çiçek tarafından belirlenen çiftçilere üç yüz bin T L bakanlık, yüz seksen yedi bin T L çiftçi katkısı ile budama işlemlerinde kullanılması amacıyla toplam yüz elli testere, yüz elli adet el testeresi, yüz elli adet el makası ve sekiz adet teleskopik budama makası dağıtımı yapıldı. Törende konuşma yapan Tarım İl Müdürü Necdet Çiçek, öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen üçüncü yılını saygı ve minnetle andıklarını söyledi. Sonrasında ise projenin detaylarını paylaştı.
Fındıkta budama en önemli kültürel uygulamalardan birisidir. İlimizin işlenen tarım arazinin yaklaşık yüzde seksen beşi fındıktır. İlimiz fındıktaki ekim ve dikim alanında ülke sıralamasının altıncı sırada, verimde ise beşinci sıradadır. Dolayısıyla fındık gerek ilimiz gerekse ülkemiz açısından son derece önemli ve stratejik bir üründür. Sayın Valim, tarımsal destekler kapsamında gerek bitkisel gerekse hayvansal üretimi geliştirmek için ilimiz çiftçilere yapmış olduğumuz karşılıklı nakdi destek miktarı yıllık yaklaşık yüz milyon T L civarındadır.